Merhaba, değerler ve yargılar üzerine kafa yorduğunuz kaynaklarınıza hoş geldiniz. Şöyle bir düşünün. İyi, doğru, yapılması gereken. Bu kelimeler hayatımızın direksiyonunda gibi, değil mi?
Evet, yön veriyorlar sürekli.
Aynen. Peki ya bu kavramlar hani sandığımız kadar sağlam ve tek seçenek değilse? Ya tamamen farklı bir toplum bizim doğru dediğimizden apayrı şeyleri ne bileyim doğru olarak adlandırıp ona göre yaşıyor olsaydı ve kendi içinde de gayet tutarlı olsaydı?
Hı.
Kulağa biraz tuhaf geliyor biliyorum ama bugün Matti Eklund'un metaetik üzerine yazdığı o kışkırtıcı kitaptan yola çıkarak tam da bu rahatsız edici olasılığı ve bunun ahlaki pusulamız için ne anlama geldiğini masaya yatıracağız.
Evet, oldukça sarsıcı bir düşünce aslında.
Kemerlerinizi bağlayın o zaman. Değerlerimizin temellerine doğru bir yolculuğa çıkıyoruz.
Evet, temel mesele şu aslında, ahlaki veya pratik kararlarımızda bize yol gösteren o normatif kavramlarımız, yani işte bu iyi, doğru, gerekli gibi kelimeler, acaba gerçeklik tarafından bir şekilde özel olarak işaretlenmiş, hani doğru oldukları tescillenmiş kavramlar mı?
Yoksa?
Yoksa orada bir yerde duran, seçebileceğimiz birçok farklı kavram seti içinden sadece bizim kültürel veya tarihsel olarak benimsediğimiz bir set mi? İşte Eklund'un metni bize bu sorunun hiç de basit olmadığını ve farklı cevapların bizi ahlaki açıdan nereleri savurabileceğini gösteriyor.
O zaman ilk olarak şu alternatif kavramlar fikriyle başlayalım. Bu tam olarak ne demek? Yani başka bir gezegendeki uzaylılardan falan bahsetmiyoruz herhalde.
Yok yok, hayır, çok daha yakın ve felsefi bir olasılıktan bahsediyoruz. Şöyle düşünelim, başka bir insan topluluğu var, tıpkı bizim gibi, eylemlerini yönlendirmek, neyin yapılıp neyin yapılmayacağına karar vermek için belli kavramlar kullanıyorlar.
Tamam.
Ama onların kullandığı gerekli kavramı, bizim gerekli dediğimizden tamamen farklı eylemleri işaret ediyor. Mesela bizim için kesinlikle gerekli olmayan bir eylem, onlar için gerekli olabiliyor. İşte Eklund, metaetikteki bazı popüler teorilerin, ki bunlara alternatif dostu diyor, böyle bir senaryoya kapı araladığını söylüyor.
Hangi teoriler bunlar mesela? Nasıl mümkün oluyor bu? Yani aynı işlevi görüp farklı yere işaret etmesi.
Örneğin Cornell gerçekçiliği gibi bazı nedensel referans teorileri var veya betimlemeci teoriler. Bunlar bir kavramın pratikteki işlevi, yani o eylemi yönlendirme rolüyle tam olarak neye işaret ettiği arasında sıkı, zorunlu bir bağ kurmuyor. Yani bir kavramın eylemleri onaylama ya da onaylamama gibi bir işlevi olabilir pekala ama bu işlevin illaki bizim onayladığımız şeylere bağlanması gerekmiyor.
Anladım.
Dolayısıyla İki farklı topluluk düşünün, ikisi de eylemlerini yönlendirmek için kavramlar kullanıyor. Aynı normatif rol. Ama biri bizim iyi dediğimiz şeylere işaret ederken, diğeri bambaşka şeylere iyi diyor olabilir. İşlev aynı, işaret edilen farklı.
Peki, tamam, farklı kelimeler, farklı işaretler. Bunun olası olması neden bu kadar büyük bir mesele? Yani sadece farklı düşünüyorlar işte. Ne var bunda?
İşte tam da burada işler sarpa sarıyor ve Eklund'un ileri soru, further question dediği o can alıcı probleme geliyoruz.
İleri soru.
Evet, eğer bu alternatif senaryo, yani farklı ama işlevsel olarak benzer normatif kavram setleri mümkünse, o zaman şu soruyu sormak gerekmez mi? Bizim gerekli dediğimiz eylemler mi gerçekten yapılması gerekenler, yoksa onların gerekli dediği eylemler mi?
Evet, mantıklı.
Hangi kavram setinin, bizimkinin mi, onlarınkinin mi, nesnel olarak doğru, gerçekliğe uygun veya ayrıcalıklı olduğunu soran bir üst soru var mı?
Bir dakika, bu soruyu sormaya kalktığımda sanki kendi kuyruğumu ısırmış gibi olmuyor muyum? Yani hangisi gerçekten gerekli diye sorduğum anda zaten kendi dilimdeki gerekli kavramını kullanmış oluyorum.
Aynen öyle.
Cevap otomatikman benim tarafıma kayıyor gibi. Onlar da kendi gerekli kavramlarıyla aynı soruyu sorup tabii ki gerekli olanlar gerçekten gerekli diyebilirler. Eklund'un bir örneği vardı sanki bu çıkmazı gösteren.
Evet, evet. Çok çarpıcı bir örnek veriyor. Diyelim ki bir toplum var ve onlar için daha büyük bir iyiliği sağlamak adına masum bir çocuğu feda etmek gerekli kabul ediliyor.
Korkunç.
Bizim ahlaki sistemimizde ise bu kesinlikle gerekli değil. Hatta korkunç dediğiniz gibi. Biz onlara gidip bunu yapmamanız gerekir dediğimizde onlar gayet sakince biliyoruz yapmamamız gerekir ama yapmamız gerekli diyebilirler.
Yani sanki iki farklı dilde konuşuyoruz ve ortak bir hakem yok. Tam bir çıkmaz sokak gibi.
Tam olarak öyle.
Bu durum gerçekten sinir bozucu. Peki bu çıkmaz bizi nereye götürüyor? Nereye varacağız buradan?
Eklund'a göre iki tane rahatsız edici olasılık beliriyor. Birincisi, ifade edilemezlik. Belki de gerçekten hangi kavram setinin daha doğru olduğunu soran o ileri soru var ama biz bunu tarafsız bir şekilde ifade edecek dile veya kavramsal araca sahip değiliz.
Dilimiz yetmiyor yani.
Belki de dilimizin sınırlarına takılıp kalıyoruz. Hani Wittgenstein'ın işaret ettiği gibi. Bu durum bizi derin bir şüpheciliğe itebilir. Ya bizim iyi, doğru dediğimiz şeyler aslında evrensel olarak önemli olan şeyler değilse ve biz bunu asla bilemeyeceksek?
Çok ürkütücü bir düşünce bu.
Peki ya diğer olasılık? Daha mı az ürkütücü acaba?
Belki daha az dramatik görünüyor ama potansiyel olarak daha yıkıcı olabilir. Önem kaybı deflationism.
Önem kaybı.
Evet, bu görüşe göre ortada sorulacak anlamlı bir ileri soru falan yok. Bizim gerekli dediğimiz eylemler var, onların gerekli dediği başka eylemler var, o kadar. Hiçbir kavram setinin diğerine göre nesnel bir üstünlüğü, ayrıcalığı yok.
Yani benim doğrum senin doğrum gibi bir yere varıyor.
Biraz öyle. Bu durum bizim ahlaki iddialarımızın ağırlığını ve otoritesini ciddi şekilde sarsıyor gibi. Hırsızlık yapmamalısın demek, sanki sadece bizim kurallarımıza göre hırsızlık yapmamalısın demekten öteye geçemiyor. Ahlaki yargılarımızın o evrensel geçerliliği buharlaşıyor sanki.
Yani bu şu anlama geliyor olabilir. Hırsızlık kötüdür dediğimizde bu evrensel bir gerçeklikten çok bizim ahlaki kurallarımıza göre hırsızlık kabul edilemez demek olabilir. Bu da ahlaki yargılarımızın gücünü sorgulatıyor, değil mi? Peki bu duruma bir itiraz yok mu? Kimse çıkıp hayır bizim değerlerimiz özeldir demiyor mu?
Elbette diyor. İşte burada Eklund'un tavizsiz gerçekçi, ardent realist adını verdiği tutum devreye giriyor. Bu gerçekçi sadece ahlaki değerlerin nesnel olarak var olduğunu söylemekle kalmaz, daha fazlasını ister.
Ne istiyor peki?
Bizim kullandığımız iyi, doğru, gerekli gibi kavramların gerçekliğin kendisi tarafından desteklendiğini, bir şekilde ayrıcalıklı kılındığını savunur. Yani bizim kavramlarımızın sadece keyfi bir seçim olmadığını, evrenin yapısında özel bir yeri olduğunu kanıtlamak ister.
Peki bunu nasıl yapabiliriz? İşte zorluk burada başlıyor sanırım. Ne gibi yollar denenmiş peki bu ayrıcalığı kanıtlamak için?
Birkaç popüler strateji var ama Eklund bunların pek işe yaramadığını düşünüyor. İlk akla gelenlerden biri doğal olmayan özellikler fikri. Hani G.E. Moore falan.
Evet.
Belki de bizim iyi, doğru gibi terimlerimiz bilimsel olarak ölçülemeyen, kendine özgü, doğal olmayan ahlaki özellikleri işaret ediyordur. Ve bu özellikler evrensel olarak bağlayıcıdır. Eklund diyor ki bu tek başına yetmez.
Neden?
Çünkü rakip gerekli kavramını kullanan toplum da pekala kendi terimlerinin farklı, özel, doğal olmayan özelliklere, gereklilik gibi işaret ettiğini iddia edebilir. Sorun yine aynı. Hangi doğal olmayan özelliğin gerçek normatif özellik olduğunu nasıl bileceğiz? Sorun özelliğin türünden ziyade hangi kavramın hangi özelliğe doğru şekilde bağlandığı sorunu.
Anladım. Yani özelliğin adını değiştirmek ya da türünü değiştirmek sorunu çözmüyor.
Peki ya başka bir fikir? Belki bizim kavramlarımız dünyanın yapısını daha temelden, daha doğru bir şekilde yansıtıyordur. Hani bilimdeki temel kavramlar gibi.
Bu da bizi seçkinlik, eliteness fikrine getiriyor. David Lewis veya Ted Cedar gibi bazı önemli filozoflar, dünyanın doğal eklem yerleri olduğunu ve bazı özelliklerin bu eklem yerlerini daha iyi kestiğini, daha temel, daha seçkin olduğunu öne sürdüler.
Evet, hatırlıyorum bu kavramı.
Belki de bizim iyi, doğru gibi normatif kavramlarımız işte bu türden daha temel, metafiziksel olarak daha seçkin özelliklere işaret ediyordur ve bu yüzden ayrıcalıklıdır.
Mantıklı gibi duruyor ilk bakışta.
Ama Eklund buna da güçlü bir itiraz getiriyor. Diyor ki, bir özelliğin metafiziksel olarak, örneğin fiziksel olarak daha temel olması, daha basit olması veya bilimsel açıklamalarda daha kullanışlı olması açısından seçkin olması, onun normatif olarak ayrıcalıklı olduğu anlamına gelmez.
Bunu biraz daha açabilir miyiz? Metafiziksel seçkinlik neden normatif ayrıcalık sağlamıyor? Bir örnekle belki daha netleşir.
Eklund harika bir örnek kullanıyor bunun için. Sodyum içeren yiyecekleri aşırı seven bir toplum düşünün.
Tamam.
Onların lezzetli kavramı büyük ölçüde sodyum varlığı gibi kimyasal, yani metafiziksel olarak oldukça temel ve seçkin bir özelliğe işaret ediyor olabilir. Bizim lezzetli anlayışımızsa çok daha karmaşık ve belki daha az seçkin özelliklere dayanıyor.
Evet.
Ama bu durum o toplumun damak zevkinin nesnel olarak bizimkinden daha üstün veya daha doğru olduğu anlamına gelir mi?
Hayır, tabii ki lezzet görecelidir.
Aynen. Benzer şekilde, diyor Eklund, Nietzscheci değerleri, örneğin soyluluk yansıtan kavramlar, belki bazı psikolojik açıklamalar için bizim geleneksel ahlaki kavramlarımızdan iyi, merhametli, daha açıklayıcı, yani bu anlamda daha seçkin olabilirler.
Olabilir.
Ama bu durum Nietzscheci değerlerin normatif olarak bizimkilerden daha üstün veya tercih edilir olduğu anlamına gelmez. Kısacası bir özelliğin dünyanın yapısını iyi açıklaması başka bir şey, o özelliğin bize ne yapmamız gerektiğini söylemesi başka bir şey. Arada bir boşluk var.
Anladım. Yani ne doğal olmayan özellikler ne de dünyanın yapısındaki temel özellikler bizim iyi, doğru kavramlarımızın neden özel olduğunu garantilemiyor gibi. O zaman belki de soruyu yanlış yerden soruyoruz. Belki de asıl mesele dünyanın kendisindeki özelliklerde değil de bizim bu özellikleri ifade etmek için kullandığımız kavramların doğasında yatıyordur.
Kesinlikle. Eklund tam da bu noktaya parmak basıyor ve bizi çok temel bir ayrıma götürüyor. Kavram sorusu ve özellik sorusu.
Kavram sorusu ve özellik sorusu.
Evet, yani normativite dediğimiz şey bir şeyin iyi veya kötü, yapılması gereken veya kaçınılması gereken olma niteliği. Öncelikle bizim dilimizdeki kavramlara mı içkin bir özellik, yoksa dünyanın kendisindeki özelliklere veya olgulara mı ait?
Eklund bu ikisi arasında bir uyumsuzluk olabileceğini, hatta sık sık olduğunu öne sürüyor. Normatif gibi görünen kavramlar kullanıp aslında normatif olmayan özellikleri işaret ediyor olabiliriz.
Bu biraz kafa karıştırıcı geldi şimdi. Normatif bir kavram nasıl olur da normatif olmayan bir şeye işaret eder? Örnek verebilir misiniz buna?
Elbette. Eklund birkaç ilginç kategori sunuyor. Birincisi hakaretler, slurs.
Hakaretler.
Evet. Örneğin ırkçı veya cinsiyetçi hakaretleri düşünün. Yaygın bir görüşe, ki buna ton görüşü deniyor, göre bu hakaretler aslında nötr karşılıklarıyla aynı kişilere veya gruplara işaret eder. Yani belirli bir ırka veya cinsiyete.
Tamam.
Ancak bunu aşağılayıcı, küçümseyici bir tonla, bir tavırla yaparlar. Yani kavramın kendisi hakaret bariz bir şekilde normatif, negatif değer yüklü ama işaret ettiği temel özellik o gruba ait olmak kendi başına normatif bir özellik değil, nötr bir olgu. Kavram normatif, özellik değil.
Tamam, bu mantıklı geldi. Kavramın kendisi bir yargı taşıyor ama işaret ettiği şey sadece bir durum tespiti. Başka ne gibi örnekler var peki?
İkincisi, Eklund'un sakıncalı kalın kavramlar, objectionable thick concepts dediği kategori. Bunlar hem bir durumu betimleyen hem de onu değerlendiren kavramlar.
Kalın kavramlar.
Evet, thick concepts. Mesela iffetli, chaste veya sefih lewd gibi kelimeleri düşünün. Bu kelimeler belirli davranışları betimlerken aynı zamanda onlara olumlu iffetli veya olumsuz sefih bir değer yükler.
Doğru.
Eklund diyor ki, bu kavramların temel aldığı değer yargıları, örneğin cinselliğe karşı aşırı olumsuz veya katı bir bakış açısı, yanlış veya sakıncalı olsa bile, bu kavramlar yine de belirli davranış biçimlerine başarılı bir şekilde işaret edebilir. Buna yanlış değerlendirme, misevaluation diyor. Yani iffetli kavramı, onu kullanan kültürde olumlu bir normatifliğe sahip olabilir ama işaret ettiği davranış biçimi aslında nesnel olarak bakıldığında pek de iyi veya arzu edilir olmayabilir. Yine kavram normatif, bu sefer olumlu ama işaret edilen özellik belki nötr, belki de olumsuz.
Vay canına. Peki ya en temel ahlaki kavramlarımız? Mesela doğru, right kelimesi. Onun için de benzer bir ayrım mümkün mü? Yoksa doğru hem kavram olarak hem de işaret ettiği özellik olarak mı normatif?
İşte Eklund'un en kışkırtıcı düşünce deneylerinden biri tam da burada devreye giriyor. Tiger örneği.
Tigir, right'ın tersi mi?
Aynen öyle. Amacı tam da bu soruyu test etmek. Normativite dediğimiz şey kelimenin işaret ettiği özellikten mi geliyor, yoksa kelimenin kullanım biçiminden, ona yüklediğimiz rolden mi?
Nasıl yapıyor bu testi?
Şöyle bir şey yapmamızı istiyor. İngilizce'deki right, doğru yapılması gereken kelimesinin işaret ettiği tüm eylemleri, durumları düşünelim.
Yani right olan her neyse o özellikler kümesini zihnimizde tutalım.
Tamam, tuttum.
Şimdi, diyor Eklund, tamamen yeni, uydurma bir kelime icat edelim. Tıkır. Bu yeni kelime, right ile tam olarak aynı özellikler kümesine işaret etsin. Yani bir eylem rightsa aynı zamanda tıkırdır. Right değilse tıkır da değildir.
Tamam, aynı şeylere işaret ediyorlar. Fark nerede?
Kritik fark şu. Tıkır kelimesini tamamen betimleyici, nötr, hiçbir normatif yük, yapılması gereklilik, övgü vesaire taşımayan bir kelime olarak tanımlayalım. Sadece o özellikler kümesini etiketlesin, o kadar.
Bekle. Yani right demek bu eylem right kategorisindeki özelliklere sahip demek gibi bir şey mi oluyor? Ama bu yüzden yapmalısın iması olmadan.
Aynen öyle. Eğer böyle bir ayrım yapmak, yani aynı özelliğe işaret eden ama biri normatif, diğeri nötr olan iki farklı kelime tanımlamak mümkünse, ki Eklund bunun prensipte mümkün olduğunu savunuyor, o zaman çok önemli bir sonuç çıkıyor.
Ne sonucu çıkıyor?
Bir kavramın normatif olup olmadığı sadece işaret ettiği özelliğin doğasına bağlı olamaz çünkü right ve thegir aynı özelliğe işaret ediyor ama biri normatif, diğeri değil. Bu durum, normativitenin kaynağının öncelikle dünyanın kendisindeki özellikler olduğunu savunan o güçlü metafiziksel görüşe ciddi bir darbe indiriyor.
Yani normativitenin kaynağını başka bir yerde aramamız gerekiyor.
Evet, normativitenin kaynağını başka bir yerde aramamız gerektiğini ima ediyor.
Peki Eklund nereye işaret ediyor eğer özelliklerde değilse? Normativite nerede o zaman?
Eklund'un kendi eğilimi, bir kavramı normatif yapan şeyin onun dildeki veya düşüncedeki rolüyle ilgili olduğu yönünde. Yani bir kavramın konvansiyonel olarak toplumsal uzlaşıyla belirli bir pratik işleve, eylemleri yönlendirme, güdüleme, onaylama, onaylamama gibi bağlanmış olması onu normatif kılıyor.
Yani anlamın bir parçası gibi mi?
Kısacası evet, normativite, kavramın anlamının bir parçası, kullanımının bir gereği. Buna normatif rol görüşü diyebiliriz. Özellikler dünyada var ama onlara normatif anlamı yükleyen biziz, kavramlarımız aracılığıyla.
Bu bizi daha da radikal bir yere götürüyor gibi hissettim. Eğer normativite kavramın rolüyle ilgiliyse ya tamamen bizim sunuş biçimimizdeyse, yani dünya aslında tamamen nötr ama biz onu normatif bir dille, normatif bir gözlükle görüp sunuyorsak, bu ne demek tam olarak?
İşte bu Eklund'un sunumsalcılık olarak adlandırdığı ilginç bir olasılık. Bu görüşe göre X eylemi doğrudur gibi normatif cümleler pekala doğru olabilir. Yani bir doğruluk değerine sahip olabilirler.
Tamam.
Ancak bu cümlenin doğru olmasına sağlayan şey, dünyanın kendisinde bulunan özel bir doğruluk veya iyilik özelliği olmak zorunda değil.
Belki de doğruluk dediğimiz şey aslında sıradan doğal bir özelliktir. Örneğin mutluluğu maksimize etme özelliği ama biz bu özelliği normatif bir şekilde, yani yapılması gereken olarak sunuyoruzdur.
Yani özellik orada duruyor ama biz ona yapmalısın etiketi mi yapıştırıyoruz?
Aynen. Normativite dünyanın kendisinde değil, bizim dünyaya ilişkin ifadelerimizin veya düşüncelerimizin sunuş biçiminde, belki tonunda, belki konvansiyonel imasında yatıyor olabilir.
Yani bu eylem doğrudur dediğimde doğru bir şey söylüyor olabilirim. Örneğin bu eylem mutluluğu artırır gibi bir olguyu kastediyor olabilirim. Ama cümlenin doğrudur kısmı sadece benim bu olguya verdiğim normatif onayı mı gösteriyor? Dünyada ekstra bir doğruluk özelliği yok mu yani?
Sunumsalcılığın bir durumuna göre evet, durum bu olabilir. Bu fikir başta konuştuğumuz o tavizsiz gerçekçilikle pek uyuşmuyor tabii. Çünkü normativiteyi dünyanın temel dokusundan alıp bizim dilimize veya zihnimize taşıyor.
Ama bazı sorunları çözüyor mu?
Evet, bazı felsefi bilmecelerden mesela bu gizemli normatif özellikler tam olarak nedir ve nasıl bilinebilir gibi kaçınmayı sağlıyor ve normativitenin dünyaya içkin olmadığını savunan bazı antirealist görüşlerin sezgilerini yakalıyor gibi. Yani dünya nötr olabilir, biz onu normatif kavramlarla renklendiriyor olabiliriz.
Peki tüm bu tartışma en başından beri doğru veya iyi diye bir şeyin varlığını reddedenleri, yani antinormativizm veya antimoralizm dediğimiz akımları nasıl etkiliyor? Eklund'un çerçevesi onlara bir zemin sunuyor mu?
Evet, ilginç bir şekilde sunuyor. Eğer Eklund'un tartıştığı gibi alternatif normatif kavramlar doğru yerine doğru, gerçekten mümkünse veya sunumsalcılık doğruysa, yani normativite sadece bir sunuş biçimi ise, o zaman bir kişinin kendi toplumunun doğru veya ahlaki olarak kabul ettiği şeylere karşı çıkması daha anlaşılır hale geliyor.
Nasıl yani?
Kişi mantıksal bir tutarsızlığa düşmeden, sizin doğru dediğiniz şeyi reddediyorum çünkü ben alternatif bir doğru kavramını veya tamamen normatif olmayan başka bir hedefi, örneğin kişisel estetik zevki veya güç arzusunu takip etmenin daha anlamlı olduğunu düşünüyorum diyebilir.
Yani senin doğrun sana demek gibi değil de daha temelli bir reddediş.
Evet, daha temelli bir reddediş. Bu, o sarsılmaz gibi görünen doğru olanı yapmalısın emrinin neden bu kadar bariz ve kaçınılmaz olduğunu sorgulamamıza olanak tanıyor. Belki de doğru kavramını kullanmak yerine başka bir kavramı kullanmak, başka bir açıdan daha doğru veya daha akıllıcadır.
Gerçekten baş döndürücü bir düşünsel yolculuk oldu bu. Bir tarafta hepimizin içgüdüsel olarak hissettiği değerlerimizin iyi, doğru, sağlam, nesnel bir temeli olduğu yönündeki güçlü arzu ve sezgi var. Bir şeylerin gerçekten iyi veya kötü olduğuna inanmak istiyoruz, değil mi?
Kesinlikle. Bu çok güçlü bir sezgi. Ama diğer tarafta işte Eklund'un ortaya koyduğu gibi bizimkinden farklı ama kendi içinde tutarlı alternatif normatif dünyaların var olabileceği ve bizim kendi kavramlarımızı nesnel olarak ayrıcalıklı kılacak net, tartışmasız bir yol bulmanın ne kadar zor olduğu gerçeği var.
Bu felsefi meydan okuma bizi normativitenin kökenleri hakkında en temel soruları sormaya itiyor. Bu özellik dilimize mi ait, zihnimizin bir ürünü mü, yoksa gerçekten evrenin dokusuna işlenmiş bir şey mi?
Tam olarak bu soruları sorduruyor.
Ve eğer bu alternatifler gerçekten mümkünse, kendi değerlerimize ne kadar sıkı tutunabiliriz, ne kadarından emin olabiliriz? Kullandığımız iyi, kötü, gerekli gibi kavramların sadece içinde bulunduğumuz kültürün veya tarihin bir tesadüfü olmadığını, evrensel bir geçerliliği olduğunu nasıl bilebiliriz?
İşte bu çok zor bir soru.
Belki de şu an iyi dediğimiz şey başka bir mantıklı çerçevede kötü olarak görülecek ve hangisinin haklı olduğunu nesnel olarak belirlemek imkansız olacak. Bu düşünce oldukça rahatsız edici.
Duruyor. Eklund'un analizi tam da bu kavramsal karmaşıklığın ve belirsizliğin altını çiziyor. Bize sadece ahlaki doğrularımızın ne olduğunu değil, aynı zamanda doğru veya iyi gibi kavramların kendilerinin ne anlama geldiğini, nasıl çalıştığını ve gerçeklikte nasıl bir ilişki kurduğunu yeniden düşünme fırsatı sunuyor.
Değerlerimizin temellerini sorgulamak için güçlü bir davet bu gerçekten.
Aynen öyle.
Bu derinlemesine incelemeyi bizimle yaptığınız için teşekkürler. Ayrılmadan önce size de üzerinde düşünecek bir soru bırakalım o zaman. Bir gün tamamen farklı ama kendi içinde son derece tutarlı ve işlevsel bir gerekli kavram setine göre yaşayan, teknolojik ve kültürel olarak gelişmiş başka bir toplumla karşılaştığınızı hayal edin. Onların gerekli dedikleri şeyler size tamamen yanlış, hatta belki itici gelse bile kendi gereklilerinizin tek ve mutlak doğru yol olduğuna ne kadar emin olabilirdiniz? Bu karşılaşma kendi değerlerinize ve ahlaki yargılarınıza bakışınızı nasıl değiştirirdi?